Merhaba çocuklar. Bugün de dörtgenlerle ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Öncelikle size tavsiyem bu videoyu hemencecik durdurup yanınıza dörtgenlerin özelliklerini yazdığınız defteriniz veya bir kağıdını yanınıza almanız. Soruları çözerken her zaman dörtgenin özellikleri yanınızda olsun. Böylelikle zihninizde kalıcı olmuş olacak. Şimdi mesela bu soruya baktığımızda eşkenar dörtgenle ilgili bir soru. Hemen eşkenar dörtgenle ilgili özellikleri karşımıza alalım. Bakalım bize ne diyor? Bir tane eşkenar dörtgenimiz var. BAD açısı verilmiş 122 derece. Diğer açıları bizden istiyor. Hemencecik eşkenar dörtgenin açılarla ilgili özellikleri aklıma geliyor. Karşılıklı açıları eşittir. Hemen hangisi soruluyor daha hiç bakmadan bile A açısı 122 ise hemencecik karşısındaki açı da kaç derece olacak? 122 derece, yani DCB. Bakayım bana onu sormuş mu? Sormuş. Hemen otomatikman burayı bulmuş oldum. Kaç derece oldu çocuklar? 122 derece oldu. Sonra açılarla ilgili bir başka özellik daha vardı. Ardışık iki açısının, yani peş peşe olan iki açısının toplamı 180 dereceydi. Ardışık ne demekti? Peş peşe. Mesela A ile D'nin toplamı 180, D ile C de peş peşe, bunun da toplamı 180, C ile B de peş peşe, iki açının toplamı yine 180, B ile A yine peş peşe, toplamı ne edecekti? 180. Şimdi burası 122 ise onun ardışığı olan yanındaki açıyı hemen D açısını bulabiliriz. İkisinin toplamı 180 ise hemen ne yapabilirim? 180'den 122'yi çıkarırım. Ne kalır? 58 derece. Hemencecik buraya ne yapıyorum? 58 dereceyi yazıyorum. Bakıyorum ADC açısını buldum. A bana soruyor mu? Evet. Hemen burayı bulmuştum. 58 derece. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğuna göre hemencecik burası da kaç derecedir? 58 derece. ABC'yi bana soruyor mu? Evet soruyor. İşte bu kadar kolay. 11. sorumuza bakalım. Yine eşkenar dörtgenle ilgili bir soru. Az önce de demiştik eşkenar dörtgenle ilgili özellikler yine karşımızda. Yine açılarla ilgili özellikler aklıma geliyor. Hemen bildiklerimi uyguluyorum. Karşılıklı açılar birbirine eşitti. Kaç derece? 70 derece. Şimdi eşkenar dörtgen olduğu için aklıma ne gelecek? Adından belli, eşkenar dörtgen bütün kenarları birbirine eşit. Çocuklar şimdi bakıyorum. Şurada bir üçgen var. ABD üçgeni görüyor musunuz? Nedir bu? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgen neydi? Bakın ikizler ne yapıyor? Yukarıda birleşiyor tepe açısı. Altta kalan ikizlerin, ikizkenarların altında kalan açılar birbirine eşit. Üçgenin iç açılar toplamı kaç dereceydi? 180. Peki ben 180'den 70'i çıkarırsam kaç çıkar? 110. Bu 110 nedir? İki tane eşit açının toplamı, öyle değil mi? O zaman 110'u ben 2'ye bölersem kaç bulurum? 55 derece. O zaman buraya yazıyorum 55 derece. Burası da birbirine eşit 55 derece. Peki bana ne soruyor? Şurayı. Şimdi çocuklar, eşkenar dörtgenin bir başka özelliği de karşılıklı kenarları birbirine paraleldi. Paralel olduğuna göre şu ters Z kuralını hatırlıyor musunuz? Z kuralını. Burası 55 ise iç terslikten burası ne olur? 55. Hayır öğretmenim, ben o kuralı kullanmak istemiyorum. Burada da ikizkenar aynı üçgen var. Burası 70 ise yine 180'den çıkarım 110. 2'ye bölerim. Bunlar 55 diye çıkar diyebilirsiniz. Cevabımız ne? 55 derece. Yine eşkenar dörtgenle ilgili bir soru. Hemen özellikleri aklıma geliyor. Bütün kenarları eşit. Bakın bütün kenarları birbirine eşit. ABC açısı 130 derece. Hemen aklıma geliyor. Karşılıklı açıları birbirine eşit. Burası da 130 derece. Bakın yine ikizkenar bir üçgen karşıma çıktı. Üçgeni görüyor musunuz çocuklar? Evet. Hemen ne yapacağım? 180'den 130'u çıkaracağım. Kaç derece çıktı? 50. Bu 50 ne? Şu iki tane birbirine eşit açı var. Görüyor musunuz çocuklar? Şunlar birbirine eşit. Bir de hatta bana sorulan. Bu ikisinin toplamı 50 ise ne yapacağım? 50'yi 2'ye böleceğim. Kaç derece? 25. Burası da 25. Burası da 25. Bana sorulan DCB açısı da zaten, DCA açısı da zaten kaç derece? 25 derece. Evet, yine eşkenar dörtgenle ilgili bir sorumuz var. Şekle bakıyoruz. ABD açısını vermiş. ABD 54 dereceymiş. Bize nereye soruyor? DCB açısını soruyor. Eşkenar dörtgende yine ne aklıma geliyor? Bütün kenarlar birbirine eşit. Hemencecik koydum. Burası bana 54 derece verilmiş. Hemen eşkenar dörtgende karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi çocuklar. Bakın burada hemen iç tersliği kullanacağız. Z kuralını görüyorsunuz. Burası 54 ise burası da ne olacak? 54 derece. Bakın iç terslikten gördünüz mü Z'yi? Bakıyorum şu üçgene nasıl üçgen? İkizkenar üçgen. Bakın bütün kenarlar eşittir demiştik ya az önce. İkiz kenarların birleştiği yer burası tepe açısı. Altta kalanlar da birbirine eşitti. O zaman burası da kaç derece? 54. O zaman ben ne yapayım? 54 ile 54'ü toplayayım. Kaç eder? 108 derece. Peki üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180. 180'den de 108'i çıkarayım. Kaç derece bulurum? Bana sorduğu DCB açısını 72 derece bulmuş olurum.
Evet, 15. sorumuzda yamukla ilgili. Hemen yamukla ilgili özelliklere bakıyorum. Evet, açılarla ilgili özelliği neydi? Yan kenarların ucundaki açıların toplamı 180 dereceydi. Şimdi bana şekilde buranın 130 derece, C açısının 70 derece olduğunu vermiş. X'i ve Y'yi soruyor. B ve D açılarını soruyor. Ne demiştik? Yan kenar. Çocuklar bir hatırlayalım. Yan kenarlar neresiydi? Buralar. Paralel olan kenarlarda üst taban ve alt tabandı. Alt taban ve üst tabanı birleştiren kenarlarda biz ne diyorduk? Yan kenarlar. Demek ki şu x ile 130'un toplamı kaç derece olacak? 180 derece olacak. Hemencecik buradan x'i buluyoruz. Kaç derece? 50. Güzel. 50'yi bulduk. Aynı şekilde buradaki yan kenarların da toplamı, yani y artı 70 de kaç derece olacak? 180. Buradan da y kaç çıkar? 110 derece olmuş olur. Hemen 16. soruya geçelim. Burada da yine bir yamuk. Yamukla ilgili az önce söyledik. İç açıların toplamı 360, dış açıların toplamı 360 ama bizi ilgilendiren buradaki özellik yan kenarların ucundaki açıların toplamı 180. Yani 6x, 3x daha 6x artı 3x kaç derece olacak çocuklar? 180. 9x eşittir 180. Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyoruz 9'a. X kaç çıkar? X 20 çıktı. Aynı şekilde şimdi y'yi bulalım. Yine yan kenarın ucundaki açıların toplamı kaç dereceydi? 180. 7y, 5y daha 12y eşittir 180. Her iki tarafı 12'ye bölersek, 180'i 12'ye bölersek 15 çıkmış olur. Bitti mi? Hayır. Bana diyor ki x ile y'yi topla diyor. X'imiz 20, y'miz de 15. Toplarsak kaç çıkar? 35 derece çıkar. Evet, 17. soruda yine bir yamuk var. DC kenarıyla DA kenarı birbirine eşit. Hem soruda vermiş hem de şekilde zaten belli. DCA 36 derece. BAC 82 derece. DAB'yi soruyor gibi gözüküyor ama çocuklar DAB'yi sormuyor. ABC'yi soruyor, X'i soruyor. Yani şurayı A, B, C diye değiştirelim. Evet. Şimdi hemencecik şuradaki eşitliği verdiğine göre şuraya bir göz atmamız lazım çocuklar. Şuradaki üçgeni görüyor musunuz? Nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende bakın ikizkenarlar birleşti. Burası tepe. Altta kalan o iki açı birbirine eşit. O zaman burası da kaç derece çocuklar? 36. Peki A açısı kaç derece bir bulalım mı? 36, 82 daha kaç eder?
8, 118 derece eder. Peki az önce de soruda çözmüştük. Yan kenarın ucundaki kim var? A ile B. Yan kenarın ucundaki açılar yani 118 derece ile B açısı yani x kaç derece edecek? 180. X'i bulmak için 180'den 118'i çıkarırsak kaç kalır? 62 derece kalır. Evet, son sorumuz yine yamukla ilgili bir soru. ABC açısı verilmiş. ABC açısı 80 derece. BAD açısı 5x eksi 10. Buna göre x'i soruyor. Yine aynı özelliği kullanıyoruz. Bakın yan kenarın ucundaki açıların toplamı 180 derecedir. Bakın bunların değil. Bunlar paralel olan. Yan kenarın ucundaki açılar 5x eksi 10 artı 80 eşittir. Ne diyeceğiz? 180. Hemen düzenleyelim. 5x eksi 10 artı 80 ne eder? Artı 70 eşittir 180. 5x'i yalnız bırakıyorum. 70'i öbür tarafa atarsam ne olur? 110. Her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. X eşittir 22 derece olmuş olur. Evet çocuklar, bu soruları mutlaka videoyu durdurup önce kendiniz çözün. Daha sonra da çözümünüzle bu çözümleri karşılaştırın.